Gececil kuşların ürkmediği aydınlık. Günlerimize o ilkel sesleri karışır ya, gemileri annelerinden çok seven çocukların. Bir adam gelir ya, devinen bir sancıdır artık. Gelir eski günlerden ve uzar, sanki uzar, ırzına geçilmiş bir kahramanlık. Sinsi gülüşlerimizdir şimdi pis bir suda yıkanan. Korkulardır katar katar inenler gökyüzünden. Ay sürekli yükselirse içimizde, çirkin ama güçlü bir tanrıya taptığımızdandır. Ondan ki sıkıcıyız bu eski ayaklarla. Ondan ki ulu bir tiksintiye hazırlanmışız. Kemerlerimizdeki en güzel geyik ölüm. Ama kim? Ben miyim burada bir esrime mi? Nedir bu kuşların uçuşunda gördüğüm? Aptalca beklerim o hiç sökmeyecek şafağı. Oysa yüreğimden akan o derin suda kırmızılar öylesine yırtılır ki siner kan. Huysuz kemanlar dolar şah damarıma. Yansır kin savaşçıları gürül gürül ordular. Utancın köpürttüğü yanaklarımdan. Köz komamış ateşinden bize o adam. Şimdi gülüşlerimiz yırtıcı, gülüşlerimiz korkunç. Ağır, kara bir zırh taşıdığımızdan.